Merhaba çocuklar. Bu hafta sizinle çok eğlenceli bir deney yapacağız. Deneyimizin adı yanardağ patlaması. Şimdi isterseniz deney malzemelerimizi bakalım. Dağımızı yaparken lazım olacak olan toprak. Siz isterseniz oyun hamuru da kullanabilirsiniz. Biraz bulaşık deterjanı evde bulunan. Huni isterseniz kullanabilirsiniz. üç tane karbonat ya da iki tane de kullanabiliriz. Bir tane gıda boyası. Bunun yerine kırmızı parmak boyasını ya da kırmızı kaleminizi de kullanabilirsiniz. Ve son olarak biraz sirke. Evet, şimdi deneyimize başlıyoruz. İlk önce yanardağımızı yapacağız. Bunun için bir tane pet şişe kullanabilirsiniz. Ben dağ şeklini vermek için bir de bu şekilde bir parça kestim. Siz de isterseniz kesebilirsiniz. Toprağımızı alıyoruz. Toprak yerine oyun hamuru da kullanabilirsiniz. Şöyle. Arkamızda Sümbül Dağımız, önümüzde yanardağımız. Deneyimize hazırız. İlk önce yanardağ patlaması nasıl oluşur onu öğrenelim. Yer altında gezinen kırmızı kızgın sıvılar vardır. Biz bu sıvılara lav diyoruz. Lavlar yer altında gezinirken birden yeryüzüne çıkmak isterler ve uygun bir yanardağ bulduklarında fışkırarak yeryüzüne çıkarlar. Şimdi bakalım lavlar yeryüzüne nasıl çıkıyormuş. Malzemelerimiz hazırsa deneyimize başlıyoruz. Birazcık bulaşık deterjanını döküyorum. Evet. Ve karbonatımı bunun yardımıyla dökeceğim. Ne kadar çok karbonat dökerseniz o kadar fazla bir patlama olacaktır. İki tane karbonat döküyorum. Gıda boyamı döküyorum.
Bu bizim kırmızı lavlarımız. Şimdi sıra sirkemizi dökmekte. Hazır mısınız patlamaya? Evet, sirkemizi döküyoruz. Bir tane daha dökebilirim. Daha dökelim. Şişemiz büyük olduğu için üç bardak sirke dökmemiz gerekiyor. Şimdi sirkemizi döküyoruz. Lavlar yeryüzüne çıktı ve yanardağ patlamamız gerçekleşti. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.